Sitemiz 6 bloktan oluşmakta. Açık havuzu var, çocuk oyun parkı var. Pandemi sürecinde yaşanabilecek en güzel sitelerden bir tanesi. Doğa içinde, yürüyüş alanları, ormanlık alanı oldukça güzel. Sitemizin 300 lira aidatı var. Bu 300 lira aidatın içerisinde kapıcı giderleri, güvenlik, işte havuz giderleri, onların hepsi mevcut. Suyumuz kartlı sistem. Elektrik su aboneliği kiracıya ait olacak. Doğalgaz burada bireysel, normal faturalı sistem var. Oldukça güzel. Çocuklarınızın güven içerisinde yaşayabileceği bir site alanı. Migros'a yürüme mesafesinde hemen Migros bizim alanlarımız içerisinde, sitenin sınırları içerisinde. Karşı tarafa geçtiğinizde <laughs> Göksu AVM var. Burada da bina sakinlerimizin civcivleri. Oldukça yaşanabilir. Çok güzel bir geniş peyzaj alanı var burada. Şu şekilde. Konutlar 3+1, katta 4 daire şeklinde. 19 tane personel bulunmakta burada. 3 tane güvenlik görevlisi var. Yönetim var. Ve 12 tane fiziki güvenlik mevcut. Ailenizle birlikte keyifle yaşayabileceğiniz dairemiz D blok 11. katta yer almakta. Güneybatı cepheli. Yüksek kat sevenler bu daireyi kaçırmayın. Detaylar için hemen bizi arayın. 544 362 54 24.